Evet.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elektrikli scooter biniyoruz.
Hı, düşür.
Düşüyor.
Düşür ki hızlı bozulsun. <laughs> Elektronik bir şey zaten. Bozulduğu zaman bay bay.
Arkadaşlar bakın nasıl sürüyorum.
Kemal seviyor elektrikli bisiklet sürmeyi. Yeni alışıyor tabii daha. Daha yeni alışıyor Kemal.
Arkadaşlar 7 yaşındayken öğrendim.
Evet, 7 yaşında bir elektrikli bisiklet binicisi oldun. Elektrikli scooter binicisi oldun.
Eldiven giyiyorum sevdiğim için.
Dizlik ve aslında dirsekliği de var ama takmıyorsun.
Evet, takmak istemedim.
Evet, sen ne yapıyorsun Zeynep?
Baba, bisiklet çıkartır mısın?
Hangi bisikleti?
Kimin bisikletini?
Nasıl?
Kimin bisikletini?
Kemal'in mi? Dur yavaş.
Arkadaşlar Zeynep'in bisikletini.
Bizce.
Arkadaşlar Zeynep bisikletleri öğrenmeye geçti.
Şaka şaka.
Burada da bisikletler duruyorlar burada parkta.
Baba gel. Göstereyim size. Dirseklikleri falan.
Evet, güzel.
Arkadaşlar dirseklikler şurada. Burada var. Burada.
Evet.
Bir tane daha olacak burada.
Hadi bir bay bay yapın bakalım.
Bir tane daha.
Bay bay.